Herkese yeniden merhabalar. En son kaldığımız noktadan devam ediyoruz. En son bölümde söylediğim gibi bu çevrede derin bir nokta bulacağız. Şuralar gibi. Oradan buralar gibi değil. Şurada bir yerden bir... Ay iyice su yüzüne çıktım değil mi? Oradan bir yer... Lan yürü git. Bunu da almıyorsunuz herhalde yani. Dur bakayım burası mı yoksa? Dur bakayım. Yok burası bu kadar. Burası değil, burası değil. Hayır hayır. Yine buna benzer. Yine buna benzer bir yerden gideceğiz ama burası değil. Burası küçük bir yer. Alacak mısın? Oo vallahi geliyorlar almaya. Vallahi almaya geliyorlar. Yürü git lan. Baba seslere bak. Nasıl heyecan yaptılar. Nasıl heyecan yaptılar. Aç köpekler yemin ediyorum. Heh. Şuralarda bir yerde olması lazım. Ay bu shift'e de basılı tutuyorum bir yandan. Aa orada bir şey var. Dur. Dur. Vallahi bak orada bir şey var. Orada bir şey var. Benim kıçımı ısıracaklar. Adım gibi eminim ama. Bunu buradan ya da bana yeni teknoloji ver. Hadi lütfen rica ediyorum. Ya onlardan yeni teknoloji çıkmıyor muydu? Bu arada kayda şöyle baktım, kayıtlar sanki 30 FPS'miş gibi gözüküyor. Öyle gibi gözüküyor. Bu tamamen oyunla ilgili benim. Aha. Tamam. Tamam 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 tamam. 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 Her şeyi unut.
New blueprint acquired.
Her şeyi unut. Her şeyi unut. Tüm planlar iptal. Her şeyi unut. Benim şey nerede lan? Heh. Her şeyi unut. Unut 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 unut. Borularmış. Aa, pompaymış. Salla. Bırak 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 bırak. Tamam. Vehicle Bay'i buldum. Araç yapan o su üzerinde yüzen zımbırtıyı buldum. Deniz kamyonu, otobüsü, her ne zıkkımıysa onu tam çevirmesi. Sea Truck deniz kamyonu. Ama aletin ne olduğunu biliyorum ben. Alet deniz otobüsüne benziyor. İki anlamda da kullanılıyor mu truck? Ondan da emin değilim ya. Neyse. Tamam. Tamam. Gel bakayım. Titan. Computer chip.
Okey. Yalnız şey sıkıntı. Titanyumların hepsini ben bu üzerimdeki aletleri yapmak için kullandığım için titanyum yok üzerimde. Ha, hadi bakalım. Hadi bakalım. At bakayım bunu. Su yüzeyine çıkacak mı? Vallahi çıktı. Bu boruları ne yapayım ben şimdi? Okey. <laughs> Tamam, bu <laughs> böyle dursun. Çünkü yer açmam lazım üzerinde yani. <laughs> Şimdi 10 taneydi Subnautica'da. Bunda da büyük ihtimalle 10 tanedir. 2 tane var. 8 tane daha titanyum toplamam lazım ki şey yapayım. Titanyum ingot yapabileyim. Bu arada bu disklerden kesmem lazım. Diskler değişti herhalde. Artık bunlar mı? Hayır. Bunlar değil. Peki o diskler bunlar mı? Bunlar olabilir mi? Hayır. Zaten bir şey aldım. Aa. O. Okey. Gel bakayım. Ha ha. Ya. A. Ya. Ha. Ha. Hey. Tamam. Üstümü doldurdum. Üstümü doldurdum ama bana disk lazım ve titanyum lazım. Disk nerede o diskler? Sıkıntı o. Bu ne lan? Ha. Burada pil zımbırtısının şeyi varmış. Almışız. Bu ne? Ulan. Heh. Kim? Tamam. 7 tane daha alacağım. 6. Gel bakayım. Hala 6.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Senin oksijenini ben... Oha, bembeyaz. Hiçbir şey görmüyorum.
Al tara tara da şu bir daha çıkartma bunu her yanına geldiğimde. Bir şey var diye irkiliyorum her seferinde. Da bu diskler yok. Diskleri nasıl çözeceğiz? Onu asıl merak ettiğim konu o. Onlar farklı bir yerde mi yoksa? Yani bu yakın çevrede olması lazım disklerin. Onlar enteresan şeyler değil ki. Kaç tane kaldı hiç saymadım. Kayboldu gitti o. O buradan derinlere gidiyoruz. Buradan bir derin bir nefes alalım. Bu arada ben kaydı açtım ya. Açmışım. Lava nasıl geliyor? Aç köpeğe bak peşimden nasıl geliyor yemin ediyorum. Elimdekini almak için. Bu ne? Sea Glide mı? Ha neyse. Titanium veriyor sonuçta. Wow wow. Aa dur bakayım. Bu ne lan? Ha, Sea Monkey Egg yumurtası. Lazer cutter. Lazer kesici. Lan hayır hayır. Hayır yürü git. Yürü git. Baba nasıl geliyor peşimden elimdekini almaya? Yemin ediyorum ne aç köpeksiniz ha. Tabii ki saldırmıyorum. Tabii ki saldırmayacağım da. Çünkü zarar vermek için gelmiyor. Kendi aklınca oyun oynamak için geliyor. Ona da zarar vermem, kusura bakmasın kimse. E ben bu diskleri nerede bulacağım? Bu Subnautica değil, Subnautica değil ki bu. Subnautica olsa ben bunu vurduğum zaman oradan bana disk düşmesi lazım. Oha. Kendi elimi havada gördüm bir anlığına. 2 frame olarak. Peki. Ya bunları topluyorum da benim o disk işini çözmem lazım bak. <coughs> Benim o disk işini çözmem lazım. Acaba bunlara vurunca mı alıyorum onu? Dur bakayım. Şunlardan kesmeye çalışayım. Hiç sanmıyorum ama hani deneyeceğiz. Deneyerek. Hayır. Nerede?
Her şeye bıçak sallayacağım artık o zaman. Buradan biraz mushroom yiyeyim. Aa, dur bakayım. Orada yuh amma kastın. Ne vursam? Bu? Sen bana mı saldırmaya çalıştın lan? Abi bir tane vur da kesim kıçını. Çok ilginç ya. <coughs> Kullanmadık demeyiz yani. Bak, kullanmadık demeyiz. Aa, çok kötü oldu. Çok ilginç, çok enteresan oldu aynı zamanda. Ben o diskleri nereden bulacağım? Yok, bunlar hep aynı şeyler. Bunlara aynı şeyi tekrar tekrar yapmanın hiçbir mantığı yok. Buna vursam bundan öyle bir şey çıkar mı? Bildiğin taş gibi bir şey. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Ya bu biyomda yok mu yani? Asıl olması gereken biyom olan bu biyomda burada yok mu şimdi o disklerden? O ada lan bu kadar yakında mıydı benim şey kara? O suyun üstüne zıpladım. <laughs> Hop. Ay ayağıma bir şey değdi. Oyunun adı ay ayağıma bir şey değdi galiba. Tamam, titanium ingot yap bakayım sen bir tane. Bu arada enerji göstermiyor yukarıda. Demek ki enerjisi sınırsız bunun. Şeyde gösterirdi normalde. Subnautica'da. Ha, computer chip. Bilgisayar çipi. Ha, bilgisayar çipi zaten istiyor. Table coral sample. Bunu nereden bulacağız ki ya? Disk diye bahsettim, bu en soldaki işte. Yani normalde bu biyomda olması lazım. Subnautica'da başladığınız yerdeki biyomda bundan bolca var. Oradan topluyorsunuz ama Below Zero'da galiba enteresan işler yapmak gerekiyor onun için. Bunları at bakayım karşıya.
Aynen. Şuradan çık. At bunları. Tamam. Çık buradan. Buraya gel. Bunları at. Ha, deniz maymunu yumurtası da aldık ya, ne diyeyim daha. Bunu da at. Diğerleri kalsın. Diğerleri kalacak zaten. O zaman ilk plana geri mi döneceğiz? Hayır, yani burada derinden mi çıkartacağım onu? Burada derinde mi? Başka bir biyomda mı? Hani çok şey sorular bunlar. Nasıl bir atmosfer ya? <coughs> Neyse, al da bunu. Olmadı bir yerde atarız. Ha, önce bunları mı sökeceğim? Emin misin? Tamam. Keyfin olduysa. Nerede bizim base? Ha, burada. Şimdi biz ilk plana geri dönelim. Derin bir nokta bulup oradan dalacağız. Kafamıza yıldırım inmesin de nefes almaya çalışırken. Bak şurada hava baloncuğu var. Orada hava baloncuğu varsa burası daha derine gidiyordur herhalde diye düşünüyorum. Ve dediğim mekana geldik bence. Aynen burası. Ayda o ne ya? Dur. <coughs> O kadar derine de gidecek mi bu borular, bunu da bilmiyorum ya, neyse. Göreceğiz. Yalnız şurada şunu söyleyebilirim. Biraz sonra kıçımızdan bir ısırık aldıracağız. Ondan adım gibi eminim yani. Sağ tıkla mı koyuyoruz ha? Ulan. Nerede lan? Ha, tam orada bak. İki tane hem de. Tam burada iki tane var. Bile bile göz göre göre.
Görmemiş gibi yaptılar galiba.
Warning, passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Aha, öyle öyle eminim. Ben de öyle diyordum aynen. Şurada pil şeylerini topla. Şimdi şunları, şuradaki disklere vur bakayım. Hayda, burada da yok. Aha. Base çıktı buradan değil mi? Neredesin lan? Lan gir şunun içine. Heh. Aha. Base yapma şeyi burada. Builder.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Dolap da burada. Aa, cam da burada. 30 saniye nasıl kalabiliyor ya? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Oha, biyoreaktör açıldı. Yuh. Aa, pil şarj aleti açıldı. Yok anasın. İçine gir. Ha. Şu camı bir tarat bakayım. Tamam, dolap boş.
New blueprint acquired.
Dolap boş. Başka? Burada başka bir şey yok. Burada. Ha, şu PDA'yı al. Bir de burada şey vardı ha. Bunlar boş.
Warning.
Aa, yüksek kapasite şey çıktı, tamam.
New blueprint acquired.
Oo, müziklere bak. <coughs> Daha da derine gidiyor yani. Okey. Benim borum kaldı mı? Var. Olmaz olur mu? Ve son. Burası son. Tamam. Lan doldursana. Ben doldurmanı bekliyorum burada. Hırt.
Ney? Heh. Lan disk sen misin yoksa? Yemin ediyorum disk burada da. Ay o ses neydi ya? Vallahi o ses neydi? Çok tatsız bir ses.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Bu kadar derinde yani, öyle mi şeyler? Diskler. Yuh! Çabuk. Çabuk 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 çabuk. O ne lan? Çabuk çabuk çabuk.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Senin ben patlayan ağzını yüzünü kırayım senin. Oha, yetiştim mi? İt. Tamam. Boru nerede? Boru orada.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Tamam, kes. Demek ki bunu da ta anasının gözü kadar derine koymuşlar şeyleri. Diskleri. Aşırı derine koymuşlar. Kaç tane aldık? 3 tane, 2 tane lazımdı zaten. Tamam. Ben yine de bakayım da. Bu hemen doldu mu tekrar? Aa, güzel. Bunlar çok yavaştı çünkü. Baya baya zor doluyordu onlar. Eskiden. İlk yaptıkları. Oo, daha da derine gidiyor. Ama yok, oraya kadar şimdi gidemem. Ben sadece bir tane daha disk bulursam burada.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Bir tane daha disk bulursam çok mutlu ayrılacağımı düşünüyorum. Bu ne? Ha, Vehicle Bay. Ve buldum.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Tamam, kes, uzatma. Nerede buradaki balon? Heh. 17, 14, 40. 4 tane aldım, tamam.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Hadi lan, amma yavaş doldurdun.
Buradan yukarı çıkmaya oksijenim yeter artık. O kadar da değil yani. Hiç olmazsa bir sonraki inişimde yemin ediyorum geliyor. Kıçımı ısıracak. Vallahi geliyor. Tam arkamda. Bayağı geldi de bıraktı. Neyse ki. Gibi hissettim ben. Vallahi. Amacımıza ulaştık ama kodumun diskini tahmin ettiğim gibi derine koymuşlar. Çünkü araç yapımı aletini açıyor. Zorluk olsun diye dibe derine koymuşlar. Ama da gayet böyle etrafta olan bir şey o zımbırtı. Adi çakallar sizi. Siz kimi yiyorsunuz? Evet, ikinci olasılık da başka biyomda olması. Hani gayet yine yüzeyde ama farklı bir biyomda olmasıydı ama neyse ki ilk tercihimiz tuttu. Şöyle bir bakıyorum. Okey. Şimdi ah vallahi yoruldum. Bilgisayar çipi yapacağız. Altın ve bakır. Buradan bakır al. İki tane mi bakır lazımdı onun için hatırlamıyorum. Her neyse. Altın bir tane bulmuştuk diye hatırlıyorum. Bir tane eminim. Bir taneden eminim de devamından emin değilim. Gel bakayım. O hem de iki tane varmış, tamam. Diğeri neydi aradığımız? Ya bakır tel, altın. Tamam, her şey tamam zaten ya. Başka aradığım bir şey yok ki. Ha tamam, önce bakır kablo yapacaksın. Şimdi bilgisayar çipi yapacaksın. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Ya bir tane yapmıştık. Çünkü o yosundan her seferinde, her oynayışımda Subnautica tarzı, Subnautica serisinden herhangi bir oyun oynadığımda her zaman ondan fazla alırım. Switch container. Lan içerideki de mi koydum? Boşuna mı burada dolanıyorum ben? Vallahi öyle yapmışım. Gel. Nerede lan?
Ben biliyorum yaptığımı. Lan boş mu baktım lan onlara? Yoksa yere falan mı attım? Hayır, bu şey bulması zor bir şey de değil ama ya yaptım, bir tane vardı.
Seek fluid intake.
Allah Allah. Bunlardan biri mi acaba? Çok ilginç ya. Geri zekalı. Lan atma atma, iç iç diye basıyorum. İç.
Vital signs stabilizing.
Dingil. Ye hadi bunu da ye. Oha, %140 mı? Ne yaptın sen yan ya? Hay senin ağzına tüküreyim ben. Gel. Ben yaptım oradan. Bir tane yaptım ya. Geri zekalı kim bilir ne yaptı. Gel yap hadi yap. Bir tane daha yap. Şimdi asıl sıkıntı araç ne isteyecek? O deniz otobüsü, kamyonu, zıkkımı ne isteyecek? Çok absürt şeyler isterse o iş yalan. Let's go. Hadi release, defol git. Bin. Ya bu aynı hiç olmazsa. Wow wow, titreşme, sakin ol baby. Advanced Wiring Kit ve Power Cell. Bu ikisine bakmamız lazım. Ulan ben base yapabiliyorum ya artık. Geri zekalı. Neyse dur dur. Advanced. Bir tane daha wiring kit yap diyor. Aa yok, bir tane daha değil. Bu wiring kit. İki tane silver var. Altın bir tane var. Bir tane computer chip. Bu tamam, bu sıkıntı değil. Aynen. Ya çok öyle şu anda tek eksim bir tane altın. Onu söyleyebilirim. Tek eksim bir tane altın, o kadar. Bir tane şey gümüş. Lead bir tane. Dur. Dur bir dakika, şimdi çözeceğim. Az bir dur.
3 tane lead okey. 3 tane lead var. 3 tane gümüş var. 2 tane lazım. Bir tane altın var. Evet, şu anda tek eksimiz sadece bir tane altın. Base yapsam şu anda bana bir avantajı var mı? Şu anda base yapmanın bana hiçbir avantajı yok. Yedek pilim var mı? Yok. Tamam. Bak şimdi şöyle yapıyoruz. <coughs> Şöyle yapıyoruz. Gel bakayım. Bu bölüm burada bitirelim. Bir sonraki bölüm altın arayacağız. Sadece bir tane altın arayacağız. Bir tane altını bulursak geri kalan her şeyimiz var çünkü. Bir tane altın bulursak hemen geri döneceğiz. Ve deniz otobüsünü, kamyonu, her ne zıkkımsa onu yapmaya devam edeceğiz. Onu yapmak için burada çalışacağız, yapacağız. Yani geri kalan bütün malzemeler var. Her şey var. Sadece bir tane altınımız eksik. O zaman bu bölüm burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Videonun içeriği bitti. Beğendiyseniz bir aboneliğinizi, bir like'ınızı, varsa bir de şöyle bir yorumunuzu alırım. Beğenmediyseniz bile yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Belirtin ki ben daha iyisini yapabileyim. Tamam? Kendinize iyi bakın. Bye bye.